Selamlar millet. Bugün abimle birlikte N B A iki K yirmi birdeki eğitici videolarımın birinci bölümüyle karşınızdayım. Abim biraz uzakta rol modelliği yapacak. Size bazı şeyleri göstermem için bir kişiye ihtiyacım vardı ve o da çıktı geldi. Kendisi bu arada Twitch'te aktif yayınlar yapıyor bu arada.
Selamlar millet.
Aşağıda linkini bıraktım. Canlı yayın yapacağını da Instagram'ından da duyuruyor. Gidin muhabbet edin. N B A oynuyor, Valorant oynuyor. Tavsiye ederim. Şimdi bu video oyunu hiç bilmeyenler için olacak. Yani ilk defa oynayacak olanlar için. Ya seni izliyoruz ama biz oyunu beceremiyoruz, hiç bilmiyoruz diyenler için bu seriyi çekiyorum. O yüzden hani oyunu bilen insanlara inanılmaz basit gelecek şeylere de değineceğim. İlerleyen zamanlarda gelişmiş dribble videoları da sizlerle olacak. Şimdi oyuna girdin abi. Önce oyunu öğrenmek istiyorsan, oyunu bir denemek istiyorsan bu menüde Play Now'dan iki K U'ya girip buradaki şeylere bir göz atmanı tavsiye ederim. Antrenman maçı olur, İşte setleri çalışmak olur, Controls and Tips bölümü var, buraya girebilirsin. Ama biz bugün sizlere göstermek için freestyle modunda bir şeyler yapacağız abimle. Buraya geldiğinizde bazen istediğiniz oyuncular olmuyor. O yüzden Options'a basıp Substitution'a geliyorsunuz ve Substitutions'tan buraya istediğinizi, e, seçip mesela biz LeBron'la Kobe'yi alacağız. Start'a basıyorsunuz ve çıkan şeye yes deyip oyuncuları alabiliyorsunuz. Şimdi abi oyuna ilk başlayanlar için normal pas diğer fut-, e, spor oyunlarında da olduğu gibi X ile veriliyor. Bir pas alabilir miyim hocam? Normal pas X. Şöyle göstereyim. Oyunda üç farklı pas, e, stili var. Bunlardan bir tanesi normal pas. Hemen geri alayım. Diğeri bounce pass ismini verdiğimiz yerden sektirerek attığımız pas. Bunu yuvarlakla yapıyoruz. Fast break'lerde ileriye giden bir uzunumuz varsa ya da post-up'a oynayacaksak mesela bunu gerçek hayatta olduğu gibi kullanabiliriz. Diğeri ise kafa üstünden atılan paslar üçgenle yapılıyor. Şöyle göstereyim. Bir kere üçgene basmanız bunun için yeterli olacaktır. Şimdi senin videolarından görüyoruz, yayınlara geliyoruz, MyPark'tan görüyoruz diyenler için bu alley-oop, yani N B A'ye renk katan, basketbolun en iyi hareketlerinden bir tanesi olan alley-oop'u nasıl yaparız onu göstereceğim. LeBron James içeriye devriliyor diyelim. İki kere üçgene basarsak uygun pozisyonda, e, alley-oop'umuzu tamamlıyoruz. LeBron tekrar içeriye girsin. Burada her yıl söylüyorum, zamanlama önemli. Alley-oop'u atan ve tutan oyuncu önemli. Yani şöyle, zamanlama önemli, oyuncular önemli. Şu an sahada Kobe ve LeBron en iyi dönemlerindeki hali olduğu için bu ikili oyuncu her türlü yapar ama işte boyu çok kısık, smaç ratingi çok düşük birine alley-oop atmak mantıklı değil. Ya da pası kötü olan biriyle alley-oop atmak o kadar da sağlıklı olmayabiliyor. Mesela diyelim LeBron'a içeriye gir dedim ve içeriye girmedi. İyice dışarıya çıktı mesela. Üçgene basarsam bakın top dışarıya gidiyor. Ya da önünde bir savunmacı varken, önünde bir adam varken alley-oop atmak mantıklı olmayabiliyor. En çok duyduğum şeylerden bir tanesi, ben o topu oraya atmadım. Ben buraya mı attım? Ben oraya atmak istemedim. Abi bunun çözümü R bir tuşu. Yani buradaki tuşumuz. Basıyoruz. Oyuncuların üzerinde tuşlar çıkıyor. X'e basarsam Allen Iverson'a, kareye basarsam LeBron'a, ya hangi ikona basarsanız o oyuncuya atıyor ve bu E, paslarınızı daha iyi atmanıza yardımcı oluyor. Buna icon pass, icon pass deniyor. Haberiniz olsun. En çok şikayet aldığım diğer bu konu. Ulan ben bu oyuna sekiz yüz lira para verdim. Benim şutlarım niye girmiyor diyorsunuz ya. Genellikle acemi oyuncularda şunu görüyorum. Buraya geliyor abi, bu şutu atıyor. Ya tamam, normalde belki N B A'de bazı oyuncular bunu atıyor olabilir ama bu sonuçta bir oyun. Bunun için önce bir oyunu durduruyorsunuz. Options'a geliyorsunuz. Settings'e geldiğinizde Shot Feedback var. Gördünüz hocam. Onu All Shots yapıyorsunuz. Bu size şutunuzun, şutunuzu nasıl attığınızı söylüyor. Hemen mesela Allen Iverson'la geldim. Burada bir şut attım. Diyor ki bak yüzde otuz dokuz savunulmuş. Release'im de biraz erken bırakmışım. Kareyi biraz erken bırakmışım yani. Bir sonraki şutu daha boş atmaya ve daha geç atmaya çalışacağım. Örnek veriyorum. Şöyle dışarıya çıkalım. Bakınız. Heh. İyi de deli gibi savunma yapıyorlar. Ben nasıl boşa çıkacağım diyorsanız bunun da çözümü R birin hemen solundaki L bir tuşuna basılı tutmak. L bir tuşuna basılı tuttuğunuz zaman bakın, e, Tim Duncan beyefendimiz geliyor perde yapmaya. Burada perdeyi alıyoruz. Az önceki gibi iki üçgen yapıyoruz ve Tim Duncan hayatında bastığı çok az smaçlardan bir tanesini basıyor. Kamera konusu, kamera konusuna geleyim hemen. Aslında en iyisi iki K'dir. Benim ayarlarım şu anda gördüğünüz gibi iki K isimli kamera. Ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. MyPark'ta ise sol ya da sağ yön tuşu olması lazım. Tam hatırlamıyorum. O şekilde basarsanız menüsü açılıyor. Ayrıca beşe beş oynayan oyuncular için karşı tarafta biz de yukarı tuşuna bastığımız zaman yukarı yön tuşuna istatistikler açılıyor. Kim ne yapmış, kim nereden nasıl oynuyor onu görebiliyorsunuz. Diğer bir konu, bu yıl oyunun, e, şut barı gerçekten çok garip. Burada Controller Settings'e girerek isterseniz shot meter'ınızı yani şut barınızı sadece serbest atışlarda açabilir, her yerde açabilir, şut barını kapatabilirsiniz. Şut barını kapalı oynamak yüzde altılık bir yeşil boost'u veriyor. Tabii ki de daha zor ama bunu başarabilene yüzde altılık bir ödülü var oyunun. Ben normalde MyPark'ta kapalı oynuyorum ama, e, serbest atışlarda bocalıyorsanız ya da zorlanıyorsanız yine kapatıp sadece serbest atış yapabilirsiniz. Titreşimi ben kapalı oynuyorum. Tavsiye de etmiyorum çok yani ama alışkanlık, e, varsa sizde açık oynayabilirsiniz. Diğer bir konu, en son iki K on yedide vardı bu. Aslında yeni bir özellik değil, iki K on yedide de vardı ama bozuktu. Bu yıl geri getirdiler. Shot Aiming diye bir şey geldi bu yıl oyuna. Shots and layups yani şutlar ve turnikeler yapabiliyorsunuz. Sadece şutlar yapabiliyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz. Şimdi shots and layups yaptığımız zaman hocam önümü bir açalım, örnek için gösteriyorum. Bunu nasıl kullanacağınızı anlatıyorum. Bunun bu arada eğer doğru yapabilirseniz yüzde on birlik bir boost'u var ve deli gibi şutlarınız giriyor. Sağ analoğu aşağıya basılı tutarak şuta başlıyorsunuz ve sonra yine sağ analogla to-, topa yön vermeniz, yani topun, e, hedefini belirlemeniz gerekiyor. Ben mesela berbat bir eğim atacağım şu anda. Aşağıya basarak başlayıp sağa çekeceğim. Release'e iyi bakın.
Wide right diye bir tane release geldi. Bunu center'da tutturabilirseniz gayet e, çok sağlam bir boost geliyor. Onu söyleyebilirim. Bu Evet, bu zor bir şey ama oyundaki o yetenek aralığını böyle belirlemek istemiş iki K.
Ben bunu ilk defa görüyorum şu an, biliyor musun?
Bu gerçekten zor bir şey bu arada. Ben bir tane center atmaya çalışacağım şimdi. Bakınız, attım. Ortadayken mesela sağ analoğu aşağı çekerek şuta başlıyoruz ya. Sağ analoğu tamamen aşağıya basılı tutmamız gerekiyor. Diyelim sağdayız. Aşağı basılı tutup biraz sola ayarlamanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım. Zaten oynaya oynaya alışırsınız. Bir tane daha atıyorum ondan. Bunun tabi sağa gidince farklı, sola gidince farklı haliyle zor olduğu için mesela sağdan atıyorken right stick'i aşağıya çekip sağ analoğu sola çekmen gerekiyor biraz. Ayarlaman gerekiyor kısaca. Mesela tam ortada değil, biraz sola gittim ve wide left yazdı. Ee, çok riskli ama bir o kadar da ödülü olan bir özellik. Yapabilenler çok memnun. Ben şimdilik kapalı bara alışıyorum ama ilerleyen günlerde bununla ilgili videolar da gelecek. Diğer bir konu dribble'lar. Allen Iverson'la backcourt violation var mı? Yok, süper. Koşma tuşu belki bilmeyenleriniz vardır. R iki. R ikiye basarak koşuyoruz. Abi bu oyunda FIFA oynayanlar varsa eğer biliyordur. Hani PES on üçte biz şeye alışıktık. Deli gibi koşmaya alışıktık ama FIFA'da biraz daha böyle oyuncunun kondisyonuna falan dikkat etmek gerekiyor ya. Burada da öyle. Sürekli R ikiye basarak gezmeyin ama koşmak istiyorsanız R iki ve ileriye yapıyorsunuz. Şimdi biraz dribble'lardan bahsedeyim kısaca. Bu yıl Signature Size Up'lar geri geldi. R ikiye basılı tutarak sağ analoğu yukarı basılı tutarsanız, başka hiçbir şeye basmadan R iki ve sağ analog yukarı yaparsanız oyuncu kendine özel imza hareketiyle dribble hareketlerine başlıyor. Böyle basılı tutabilirsiniz. Sabaha kadar da yapar. Mesela Kobe ile yapalım. Bunun e, her oyuncuda tabii ki de farklı paketi var. R ikiye basıyoruz. Sağ analoğu yukarıya itiyoruz. Bundan mesela yarıda kesip bir anda böyle hızlanabiliriz. iki K on altı on yedide de vardı bunlar böyle. Bacak arasını göstermek istiyorum. Tek yapmanız gereken sağ analoğu top sol elinizdeyken sağ, sağ elinizdeyken sola bir kere teplemek. Yani teplemenin Türkçesi nedir hocam? Tap.
Hafifçe dokunmak.
Hafifçe dokunuyorsun şöyle. Tak, tak, tak.
Dokunup bırakmak.
Aynen, dokunup bırakmak. Crossover için de sağ analoğu sadece yukarıya atıyoruz. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Gidiyoruz bakın, sağ analoğu yukarı attın, crossover. Attın, crossover. Attın, crossover. Bu şekilde. Oyunun en etkili hareketlerinden birisi, yürüyorken behind the back'i yapmak istiyorsanız, yani topu bel arkanızdan geçirmek istiyorsanız R ikiye basıyorsunuz, yani koşma tuşuna, ileriye doğru gidiyorken top sağ elinizdeyken sağ analoğu sol alt çapraza, sol elinizdeyken sağ alt çapraza itiyorsunuz. Hemen gösteriyorum. İleriye doğru gidiyorum. Top sağ elimde, sol alt çapraz, sağ alt çapraz, sol alt çapraz. Bugünün son ders konusuna gelelim.
iki K hocası olarak acemilere yardımcı olmaya çalışıyorum. Set oynamanın iki şekli var. Bir tanesi sol yön tuşuna basıyorsunuz. Burada istediğinizi, mesela Kobe'nin isolation'ını istiyorsanız X'e, orada yazanları zaten görürsünüz. Bunları biraz bu arada araştırın. Mesela deneyin, bol bol deneyin, anlarsınız zaten. Diğeri de L bir tuşu. L bire bastığınızda Quick Isolation yapıyoruz. Etrafımızdan herkes açılıyor. Wesley Matthews var karşımızda, geçiyoruz ve Antetokounmpo'yu posterliyoruz. Hani MyCAREER oyuncun iyidir, LeBron'la oynuyorsundur, herkes deli gibi üstüne geliyordur. Aman bir çekilin be demek için Quick Isolation her yıl olduğu gibi şart. Abi diğer bir konu da yani Shaq'la top sektirmeye çalışmayın. Bu oyun yani tamam süper gerçekçi değil ama yine de gerçekçiliğe önem veriyor. Onun dışında ilerleyen günlerde böyle e, daha iyi dribble hareketleri sizlerle birlikte olacak. Gelin. Abi şimdi perdeyi istiyoruz da ya Shaq geliyor ya Tim Duncan geliyor ya da Kevin Garnett geliyor. Ya ben Iverson'ım var, LeBron'la alley-oop yapmak istiyorum diyorsan abi L bire tıklıyorsun. Positional Play Calling var, R bir. Yani L bir R bir yaptık. Yine oyuncuların üzerinde simgeler çıktı. Kareye basılı tutuyoruz. LeBron perdeye geliyor. Perdesini alıyoruz LeBron'un ve LeBron alley-oop'u atıyoruz abi.
Deneyebilir miyim hocam?
Tabii ki de tabii ki. Oo. Hızlı öğrendi abim. Antetokounmpo'yla perdeyi yaptı. Brook Lopez araya girdi bak. Mesela isolation aç şimdi. Aç abi. Bir çekilsin millet etrafından. Çekil abi. Çekil çekil çekil. Perdeyi aldı. Ve Antetokounmpo ile smacı bastı. Ee, bu arada perdeye geliyorken oyuncu R bire basarsan bak üstünde değişiyor, görüyorsun. Fade mi, pick and roll mü, onları da belirleyebiliyorsun. Mesela Kobe'yi çağıralım. Bir pick and fade oynayalım Kobe ile. Dışarıda kaldı ve üçlüyü gönderdi Kobe Bryant. Böyle birinci bölümde bu kadar basit şeylerden bahsetmek istedim ama ya herkes oyunu süper oynayacak diye bir kaide yok. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum herkese. Bir sorunuz varsa yorum olarak yazın. Bugün ev vlogu ve My Park Build videosu da geliyor. Valla kariyere altyazı yapıyorum. Ee, efendime söyleyeyim. Her şeyi yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Haberiniz olsun. Ya şutlarda coverage'e dikkat edin. yüzde yüz şutların girme ihtimali böyle çok çok zor abi. Yani boş şut atmaya çalışın. Timingini iyi ayarlamaya çalışın. En iyi jump shot videoları da gelecek. Öyle. Arda hocama da çok teşekkür ederim bana konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Eyvallah.
Eyvallah.
Kendisinin kanalına da bakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Bye bye.